Amasya'dan merhabalar. Biraz sonra trap atışı yapacağız. Trap atışını yapmadan önce de İlyas ustamızın yeni aldığı trap atış tüfeğiyle bir kutu açılımı ve incelemesi yapacağız. Tüfeğimiz böyle bir kutuda geliyor. Kutu çok kalın.
Ama böyle bizim gittiğimiz avlar var ya. Buralarda yeni.
İçinden bunda fix yok, şok falan yok. Sadece çift tetik, tetiği ve tetik.
Aynen.
Yine bir yedek arpacık.
Şimdi gelmiş almışlar bu var.
Bir tane bunları söküp ayarlamak için tornavida.
Tamam mı? Tamam reis.
Ve bir tane de alyan anahtarı koymuş fabrikası içerisine.
Orayı acayip Gelmiş.
Tüfeğimiz Beretta 682 Gold E diye geçiyor. Yani Gold sarı tetikli.
İşten yaptım abi. Abi orada gol olmuş.
Tüfeğimiz bu. Şu anda içi boş tüfeğimizin.
Arkada biraz kuruları var abi. Bunların lazım.
Süper poze Beretta'nın 682 Gold E modeli.
Abi.
Beretta bu tüfeğimiz.
Burayı
Tüfeğimiz 12 kalibre 70 mm fişek yatağına sahip. Fix yok. Yani namlu ucunda herhangi bir şoku falan yok.
şimdi koyacağız. Hemen al onu.
Tutmak için de üzerine baş parmaklı görüntü engellemesin diye alttan bir kubuz el kundağı gibi yapılmış.
Koyacağız.
Rahat tutuş sağlamak için sarı ileri geri ayarlanabilir bir tetiğe sahip. Vidasından tetiğimi şöyle ileri geri ayarlanabilir tetiğe sahip.
La tam
3 kilo 800 gramlık bir tüfek. Yani bu tüfek biraz ağır.
Allah'a yetmiş gibi bunlar ya.
Bu trap atışlar için özel yapılmış bir tüfek.
Sana bulacak.
Tek tetikli enjektör var. Boş kovanları dışarıya atıyor. Selektörü yok yalnız. Sağ nam, alt namlu önce, üst namlu önce bir ayarı yok. Ayarlı tetiğe sahip dedik ve ayarlı yanaklığa sahip. Şuradaki vidaları gevşetmek suretiyle yanaklığımız aşağı yukarıya atış mesafesini ayarlamak için yapılmış bir tetik. Üzerinde 1 santimlik geniş bir şeride sahip. Kırmızı fosforik arpacığı var. Tüfeğimizin de görüntüsü şu şekilde. 70 mm fişek yatağına sahip dedik. 76 santim namlu boyu var. 3 kilo 800 gram ağırlığında bu haliyle fix çok. Sökerken de yine aynı şuradaki düğmeyi aşağı doğru çekip açıyoruz. Şu şekilde kırdığımız zaman da tüfeğimiz şöyle 3 parça haline geliyor. Süper.
1-2 full. 1-2 full şok.
Tamam. Arkadaşımız uyardı. 1-2 full şok, fix şok olarak üretilmiş. Ucunda herhangi bir şok aparatı veya takımı yok. Yapısı da şu şekilde. Beretta'ların klasik kesik kasası. Yine 3 ok ve altında yuvarlağı. Üzerine de yuvarlak dünya işareti gibi bir işaretle işlemesi yapılmış. Altında da şöyle altın gold işlemeli özelliği var. Tüfeğimiz dedik ki enjektörlü, boş fırlatıyor boş kovanı. Dolu içinde kalıyor. İkisi de bitmişse ikisini birden fırlatma özelliğine sahip. Birleştirirken de şunu L şekline getirip en alttan geriye doğru tutturduğumuzda şu şekilde kapatıyoruz.
Daha ben rahatladım.
Şu şekilde de el kundağımızı yerine takıyoruz. Tüfeğimiz bu şekilde. Tetik ağırlığına bakacağız.
Çok hassas bir tetik ağırlığına sahip. Çok hassas. Yani 1,5-2 kilolarda bir tetik hassaslığı var. Tüfeğimizin görüntüsü ve özellikleri bunlar. Beretta 682 Gold E modeli. Bu tüfeğimizle de ilgili yine birazdan atış yapacağız. Atışları da plak atışlarını çekeceğiz. Sorunuz olursa yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasına saygılar, selamlar. Trap atış çalışmaları Arif Emre Bilen kardeşim. Buyurun.
Ho.
Evet, vuruş yok. Çok açtın.
Ho.
Evet. Gayet güzel vuruş.
Koy bir mermi de.
Bu bizim kafayı yaracak lan. Hayırlısı. Ho.
Vuruş.
3'te 2.
Ho.
Vuruş.
4'te 3.
Şu anda Arif'e ben aynıyım değil mi? 4'te 3. 5'te 4.
Abi son atış.
Ho.
Evet, vuruş.
4'te 4.
Çok azama geldi
Mahmut abi geçecekti ama o namaz
Evet, gayet başarılı Arif. Eline sağlık kardeşim.
Şimdi sıra bende. Gel buraya.
Şimdi trap atış çalışmamız devam ediyor. Murat Güneş abim.
Ne yapayım?
Evet, sıra sizde.
Dur. Dur. Aa, bundan vuramıyorum ben ya. Abi göremiyor ki güneşte.
He he. He he, göremiyorum tabii canım. Vuramayınca adı gözlük takmadı oluyor değil mi?
Ho.
Evet.
Manke.
Yani boş.
Gözlükler olmasaydı göreceğim ben.
Biraz daha şöyle yukarı atalım.
Başı dolu. Tamam, öğrendim ben şimdi vuracağım.
Bekle, tüfeğimi yavaş kapatın.
Kır sahayı, kır.
Bu tarafa döneceğim, attıracağım. Ho. Çok açıyorum.
Evet.
Manke.
Boş.
Bir mermi daha koy. Bir mermi daha koy.
Bir mermi daha koy. Lan bu suratıma atıyor.
Çünkü plak atışıdır esas olan.
Evet, zannederim. Ho.
Manke.
Atmıyorum ben amına koyayım.
<laughs> Yok, iki hakkında var. Herkes hakkını tamamlayacak. Buraya plak koyalım.
Lan dayı suratımızı daha soldu.
Zihni, Arif, Mahmut tekrar sıralamada yarışacaklar.
Maşallah.
Sen de sırada geç.
Sen de sıra.
Sende sıra sende.
Sen atacaksın.
Hakan attı ya.
Sen atacaksın. Hayır. İlyas Uyar atacak.
Sen niye atmıyorsun hanım, Allah Allah. Evet, şu anda İlyas Uyar kardeşimiz geçti.
İçerim abi.
Tamam, bazen arkadaşım sıcak su veriyorum.
Evet, zaten milli trap yarışmacımız kendisi.
Veriyorum size bardakta sana.
Tamam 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 abi tamam.
Evet.
Attım aga buna.
İnek mi kovalıyor ho deyin ya.
Yani.
İlyas şey yapıyor.
Şov yapıyor.
Mermi harcamıyor.
Evet.
Maşallah.
Bizi boşa mermi atmıyor.
İkinci de vuruldu bu arada.
Evet.
Son mu?
Tamam.
İkinci yıkıcıktan attığını biz de biliyoruz canım.
Allah nazarına.
Evet.
Tamam mı?
5'te 5. Birinci belli oldu.
Evet.
Yok, sen yarışmada sıralamada bile değil.
Evet, Arif kardeşim atıyor şimdi. Arif Bilen ikinci tura döndük.
10.
1'de 1.
Hay maşallah. Üçer tane atalım fişek az. Var mı da orada fişek? Yok. Arif üçer tane atıyoruz ha.
10.
2'de 2.
2'de 2. Adam almışım şu anda canım.
10.
O güzel trap fişeğiyle düş düş tamam. Daha bizim atmamıza gerek var mı?
<laughs> Yok.
Normalde yerini aç, şeyi gör.
Kullan.
Evet, vuruş.
Nasıl? Adam lazım. 200 amper cevap
At.
Nasıl?